Herkese merhaba. Bugün Stockholm sokaklarındayız. Bugün çekimler yapacağız. Ne ile ilgili? Tabii ki Christmas'la ilgili. Çünkü şehir Christmas'a hazırlanıyor. İnsanlar Christmas kutlamalarına başladı. Christmas marketler açıldı. Biz bugün birazdan Enis'le buluşacağız ve Christmas marketlerden bir tanesi olan Old Town'daki Christmas market'e gideceğiz. Ve oradan da aslında 2 ile 10 Aralık arasında bütün Stockholm'u ışıklandırıyorlar. Çeşitli ışık gösterileri var. Işık gösterilerini çeşitli yerlerde yapıyorlar bunu ama en güzeli belediye binasının ışıklandırması. Biliyorsunuz belediye binasının içi aynı zamanda Nobel ödüllerinin verildiği yer. Dolayısıyla Nobel ışıklandırması gibi bir ismi de var. İngilizcesini yazarım ve linkini de koyarım açıklamalara. Sizler de oradan bakabilirsiniz. Çok keyifli bir gün olsun diliyoruz. Evet, parlamento binasının önündeyiz. Şehirden, yani gerçek şehir merkezinden Old Town'a doğru geçiyoruz. Bugün hava biraz soğuk. Niye soğuk?
Biraz esiyor. Kuzeyden <laughs> soğuk hava dalgası varmış.
Kuzeyden soğuk hava dalgası varmış. Şöyle,
Yani buranın güneyinden.
evet. <laughs> Şehir gerçekten apaydınlık. Demin kayıda başladığımda gökyüzü aydınlık gibiydi. Saat 2, 2.30'tu. 3'te gördüğünüz gibi kapkaranlık. Belediye binası. Yakından da çekme fırsatı olursa gideriz. Çok güzel bir ışıklandırma var orada. Yakından da görme şansımız olacak inşallah. Ama önce Christmas Market'e gidiyoruz. Bakalım nasılmış. Her zaman boş olarak fotoğraf çekindiğimiz şu binaların olduğu meydanda şimdi Christmas Market var. Lapland standı, mumlar. Çok kalabalık, o yüzden tek tek çekemiyorum. Ama almaya çalışacağız. Evet, warm glögg, yani sıcak glögg satılıyor burada. 16. yüzyıldan itibaren sadece yılbaşında Nordik ülkelerinin böyle traditional bir içeceği olan sıcak şarap. Söyle bakalım Enis Bey, neymiş bu şu sıcak şarap?
Şimdi geçen hafta da biz de bundan yaptık.
Bardağını görelim. Hı hı.
Aynı böyle bir markette.
Şöyle.
Bu yani biz böyle bir kapta vermedik tabii. Daha güzel bir şey de verdik ama bu sıcak şarap ısıtıyorsunuz bir kazanın içerisinde.
Hı hı.
İçerisine tarçın atıyorsunuz. Cinnamon, cardamom ve ginger olan malzemelerle birlikte Ama içerisine tarçın kapları böyle 3 tane 4 tane atıyorsunuz 2 tane şişe için.
Ve kaynatıyorsun.
Birer litrelik 2 tane şişenin içerisine ve kaynatıyorsunuz. İyice ısındığı zaman en azından size sıcak gelen, enerji veren bir içecek haline geliyor. Şekerli ve şekersiz olarak da iki türü var. Şekerle birlikte de içine küp şeker atıp da içebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ya da yanında buller alıyorsunuz. Bullerle birlikte tüketiyorsunuz.
Yani poğaçalardan.
Ya da aynen öyle. Ya da kakor dediğimiz burada kurabiye, tatsız, iğrenç, gerçekten tatsız olan kurabiyeleri bununla içtiğiniz zaman muhteşem oluyor. Böyle bir birleşim, karışım yapıyor. O yüzden evet, mesela oradan görebiliyor musun o kurabiyeleri?
Ama sadece yılbaşı zamanında var. Fiyatı ne kadar biliyor musun?
Valla biz 40 krona satmıştık. <laughs>
Burada ne kadar bilmiyorum. Burası şimdi Old Town olduğu için belki bir tık daha pahalı olabilir. Şöyle etrafı tekrar çekelim.
Burada da 40 krondur yine.
Evet.
40-45 krondur en fazla. Ama kaplar küçük.
Evet.
35 de olabilir, 30 da olabilir.
Nobel Ödülleri Müzesi arkamızda. Şöyle.
Bari öbür tarafa dönseydik hayatım burada gerçekten.
Dönüyoruz. Dönelim.
Geri dön, arkanda basamak.
Tamam. Biz aldık glöglerimizi.
Glögg, alkolsüz, alkol free glögg.
Alkolsüz olanları aldık. Alkollü olanlar da var. Çünkü araba var.
Araba kullanıcı burada çok yani katı kurallar var.
Aynen.
O yüzden içemiyoruz.
Şöyle gösterelim.
Şuradan şu
Bir meyve suyu gibi. Sıcak meyve suyu.
bence şey gibi reçel.
Şurayı gösterelim.
Şu tavanı göster hayatım.
Evet, burada büyük kilise.
Az şekerli <laughs> az şekerli vişne reçeli.
Storkyrkan diye geçiyor. Az şekerli büyük kilise. O da tabii yani şimdi uzaktan çok güzel seçilemiyor biliyor ama çok güzel ışıklandırılmıştı bahçesi de. Oraya doğru da gideceğiz birazdan.
Ben de
Evet. Videomuzu bu görüntülerle kapatacağız. Nobel ödüllerinin de verildiği belediye binası harika bir ışıklandırmayla süslenmiş halde. İlk başta da söylemiştik, 2-10 Aralık arasında bu bütün şehir ışıklandırılıyor. Yani zaten ışıklanıyor da hani en azından ışık gösterileri oluyor.
bu tarz ışık gösteriyor yani.
Aynen öyle. Onun dışında zaten ışıklandırma müthiş yani. Gökyüzü aydınlık görünüyor ama tamamen kardan. Aslında saat 3'ten beri zifiri karanlık etraf.
Yani 6 kilometre.
Herhalde şu an saat 6 civarında.
2.30 civarında kararmaya başlıyor. O yüzden bu ışıklandırmayı gün boyunca neredeyse devamlı bir şekilde görüyorsunuz.
Evet.
Zaten yerde bayağı kar var gördüğünüz gibi.
Ama bir şey değişmiyor. Bisikletle işinize gidebiliyorsunuz.
Aynen.
<laughs>
Şöyle şuraları da çekiyorum ve kapatıyorum. Herkese mutlu hafta sonları.